Evet gençler, merhabalar. Baştan alıyoruz kardeşim. Baştan. Evet gençler, merhaba. Of. Baştan. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü soru çözümümüz dünyanın şekli ve hareketleri konusunda olacaktır. Evet, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Birinci sorumuz neymiş bakalım? Dünyanın küresel ve geoid şeklinin bazı sonuçları eşleştirilmiştir. Peki bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır sevgili arkadaşlar? Evet, ekvatorun yarıçapının kutupların yarıçapından büyük olması. Sevgili arkadaşlar, dünyanın şekli küresel. Küresel şekilden dolayı yarıçapları karşılaştırdığımızda ekvatorun yarıçapı kutbun yarıçapından büyüktür. Yani ekvatorun yarıçapının kutupların yarıçapından büyük olmasının nedeni küre değildir. Büyük olmasının nedeni geoiddir sevgili gençler. Evet, kaç tanesi yanlış onu arıyoruz. Paralel boyları kutuplara doğru küçülür. Paralel boylarını kutuplara doğru küçülten temel faktör sevgili arkadaşlar dünyanın küreselliği. Paraleller coğrafi konumda işlenecek bir konudur sevgili arkadaşlar. Paralel boyları ekvatordan kutuplara doğru kısalır. Bunun nedeni dünyanın küresel şekli. İki tane yanlışı bulduk. Yer çekiminin kutuplarda daha fazla olması. Şimdi yer çekimi niye kutuplarda daha fazla onu söyleyelim. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Böylelikle yerin merkezi sevgili arkadaşlar kutuplara daha yakın. Yerin merkezi kutuplara daha yakın olduğu için de yer çekimi kutuplarda daha fazladır. Bu geoidle ilgilidir, doğru verilmiş. Evet, denizlerin tuzluk oranları kutuplara doğru azalmaktadır. Neden denizlerin tuzluk oranı kutuplara doğru azalıyor? Çünkü ekvator güneşi büyük açıyla alıyor, kutuplar güneşi küçük açıyla alıyor. Peki güneş ışınlarının düşme açısı kutuplara doğru küçüldüğünden dolayı sıcaklıkla kutuplara doğru azalır ve böylelikle sevgili arkadaşlar denizlerin tuzluk oranı sıcaklığı kutuplara doğru azalır. Yani bu neyle ilgili sevgili gençler? Küresellikle ilgili doğru verilmiş. Güneş ışınlarının düşme açısının kutuplara doğru azalması. Dünyanın küreselliğinden dolayı güneş ışınları ekvatora büyük, kutuplara küçülen açılarla ilerler. Küresellikle ilgilidir, doğru. Kaç tanesi yanlış verilmiş? İki tanesi. Cevabımız nedir arkadaşlar? B'dir. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz. Evet, yukarıdaki haritada bazı denizler numaralandırılarak gösterilmiş. Denizlerin ne olduğunu hemen yazalım sevgili gençler. 1 numaralı denizimiz Baltık Denizi'dir. 2 numaralı denizimiz Akdeniz. 3 numaralı denizimiz ise Kızıldeniz'dir. Kızıldeniz.
Evet, burada bir açıklamamız var. Bakalım açıklamamızda ne diyor? Güneş ışınlarının düşme açısı kutuplara doğru azalır. Buna bağlı olarak denizlerde sıcaklık, buharlaşma, tuzluluk kutuplara doğru azalır. Buna göre denizlerin tuzluk oranının en fazladan en aza doğru sıralanışı. En fazla olan Kızıldeniz'dir. Sonra Akdeniz, sonra Baltık Denizi gelir. 3, 2, 1 şeklinde sıralanacak. Böylelikle cevabımız ne oldu sevgili gençler? Cevabımız B oldu. Denizlerinde, yani burada 3 tane denizin de yerini öğrenmiş olduk sevgili gençler. İkinci sorumuzu tamamladık. Sırada üçüncü sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın genel görüntüsü olan küreselliğin ortaya çıkarttığı sonuçlardan biri değildir? Güneş ışınlarının düşme açısının kutuplara doğru azalmasının nedeni küresellik. Kutuplara doğru sıcaklığın genel olarak azalması güneşin düşme açısıyla ilgili, bu da küresellik. Dünyanın bir yarısı aydınlık iken diğer yarısının karanlık olması küresel. Şekille ilgili sevgili arkadaşlar, dünya üzerindeki bir noktadan hep aynı yöne hareket edildiğinde başlanılan noktaya geri dönülmesi küresellik. Doğudaki merkezlerde güneşin daha önce doğmasının küresellikle bir alakası yok sevgili arkadaşlar. Bunun nedeni dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi, yani dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketiyle ilgilidir. Bu nedenle sevgili arkadaşlar, dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için Japonya güneşi Türkiye'ye göre daha önce görmektedir. Yeni yıla Japonya daha önce girmektedir Türkiye'ye kıyasladığımızda. Buna göre cevabımız E'dir. Dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıda gün içinde bir cismin gölge boyu ve yönü verilmiştir. Dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar, güneş doğdu, yükseldi. Tepe noktasına geldi. Tepe noktasına geldiğinde saat 12 ve ilerledi. Batışa doğru gitti. Güneş batıdayken gölge doğuya, güneş doğudayken gölge batıya düşer sevgili arkadaşlar. Öğlen vakti gölge en kısadır. Eğer dik düşüyorsa gölge sıfırdır. Dikkat edelim. Güneş dik düşüyorsa gölge sıfırdır. Peki sorumuz neymiş? Gün içinde gölge yönünün ve boyunun değişmesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Burada dikkat etmeniz gereken durum şu. Gün kavramı sevgili arkadaşlar. Gün içinde değişen bir olgu dünyanın günlük hareketiyle ilgilidir. Yani neyle ilgilidir? Eksen hareketiyle ilgilidir. Evet, dünyanın ekseni etrafında dönmesiyle ilgilidir. Cevabımız ne oldu? A oldu. Güzel bir soru sevgili gençler. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi dünyanın günlük yani eksen hareketinin sonuçları arasında gösterilemez? Gece gündüzün ardalanması günlük hareket.
Yerel saat farkları oluşur. Doğuda güneş önce doğar, batıda sonra güneş önce doğar, batıda sonra doğar. Böylelikle saat farkları oluşur sevgili arkadaşlar. Dinamik kökenli basınçlar oluşmuştur. Hangi enlemlerde? 30 ve 60. enlemlerde. 30'da dinamik kökenli yüksek basınç, 60'ta ise dinamik kökenli alçak basınç olmuş. Tabi bunu nerede ayrıntılı bir şekilde göreceğiz sevgili arkadaşlar? Basınç konusunda ayrıntılı göreceğiz. Evet, bu da günlük hareketle ilgili. Rüzgarlar ve okyanus akıntılarının yönlerinde sapma meydana gelmesi. Hatta şöyle hatırlayalım. Kuzey yarımkürede rüzgarın sapma yönü saat yönündedir sevgili arkadaşlar. Yani sağa doğrudur. Bu kuzey yarımküre için sapmayı gösterir. Güney yarımkürede ise rüzgarın sapma yönü sola doğrudur. Yani saat yönünün tersi nedir sevgili arkadaşlar? Güney yarımküre için sapma yönü. Evet, bu sapmanın nedeni Coriolis kuvveti olarak ifade edilir. Dünyanın günlük hareketiyle ilgilidir. Sıcaklığın kutuplara doğru, bakın olay değişti burada. Sıcaklık gün içinde değişiyorsa günlük hareket, ekvatordan kutuplara doğru değişiyorsa dünyanın küreselliği, yıl içinde değişiyorsa bunun nedeni eksen eğikliğidir. Farkları ayıralım. Cevabımız nedir sevgili arkadaşlar? E'dir. Altıncı sorumuz sevgili gençler. Aşağıdaki şekilde dünyanın yörüngedeki hareketi gösterilmiştir. Sevgili arkadaşlar, dünya güneş etrafında dolanır, dolanırken bir yol izler. Bu yolun adı yörünge. Yörüngenin şekli nasıldır? Elipstir. Peki elips şekil nelere neden olmuştur? Elips şekil dünyanın bazen güneşe yaklaşmasına bazen uzaklaşmasına neden olmuştur. Dünya 3 Ocak'ta güneşe en yakın, 4 Temmuz'da güneşe en uzak. Yani gün beri ve gün öte kavramları oluşmuş. Dünya güneşe yaklaştığında dünyanın yörüngedeki hızı artar. Hız artar. Dünya güneşten uzaklaştığında yörüngedeki hızı azalır. Hızı azalır. Yani elipsten dolayı dünyanın yörüngedeki hızı değişir. Elipsle ilgili bir iki bilgi daha verelim. Sevgili arkadaşlar, Temmuz ayı 31 gün sürüyor. Ağustos ayı 31 gün sürüyor. Bu dönemde dünya güneşten uzak, dünyanın yörüngedeki hızı azalmış. Böylelikle Temmuz ve Ağustos aylarının süresi daha uzundur. Ve dikkat edelim. 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül. Peki mevsimlerin başlangıç günlerinde Eylül neden 23 Eylül, neden 21'inde değil de 23'ünde gerçekleşmektedir? Onun nedeni şudur sevgili arkadaşlar. Burada hız azaldı, Eylül ekinoksu 2 gün gecikti. Aynı zamanda burada hız fazla, Şubat 2 gün kısaldı, 28 gün oldu. Sevgili gençler, elipsle ilgili çok önemli bir bilgi daha vereceğim. 21 Aralık'tan 21 Mart'a kadar geçen süre 90 gün, 21 Haziran'dan 23 Eylül'e kadar geçen süre 94 gün.
90 gün güneyin yazıdır, 94 gün kuzeyin yazıdır. Yani yarım kürelerde mevsim sürelerini değiştiren faktör de yörüngenin elips şeklinde olmasıdır. Evet, böylelikle soru üzerinde konumuzu da anlatmış olduk. Evet, şimdi soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi verilen dönemlerle ilgili olarak söylenemez? 3 Ocak'ta dünya güneşe en yakın konumdadır. Evet, günberi kavramı doğru. 4 Temmuz'da dünyanın yörüngedeki hızı artar. Burada sevgili arkadaşlar, 4 Temmuz'da dünya güneşe yakındır. Özür dilerim, dünya güneşten uzaktır. Dünya güneşten uzak olduğu için yörüngedeki hızı azalır. Evet, yörüngedeki hızı artmaz. Yörüngenin şeklinden dolayı dünyanın güneşe olan uzaklığı sabit değildir. Doğru, yaklaştı, uzaklaştı. 3 Ocak'ta dünyanın yörüngedeki hızı artar. Doğru, çünkü yaklaştı, hızı arttı. 23 Eylül'den sonra güney yarımkürede gündüzler uzamaya devam eder. Sevgili arkadaşlar, güney yarımkürede en kısa gündüz 21 Haziran'dır. 21 Haziran'dan itibaren güney yarımkürede gündüzler uzamaya başlar. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, 21 Aralık'a kadar güney yarımkürede gündüzler uzar. 21 Aralık'ta en uzunluğu yaşadı, sonra gündüzler kısalmaya başlar. 23 Eylül'den sonra güney yarımkürede gündüzler uzamaya devam eder bilgisi de doğrudur. Buna göre cevabımız B'dir. Altıncı sorumuzu tamamladık. 7'ye geçiyoruz sevgili gençler. Evet, dünyanın güneşe karşı konumu verilmiş. Bu bir ekinoks günüdür. Yani bu ya 21 Mart'tır ya 23 Eylül'dür. Güneş nereye dik açıyla düşmüş? Ekvatora. Şurası aydınlanma çizgisi. Aydınlanma çizgisi nereden geçmiş? Kutup noktalarından geçmiş. Evet, dünyanın güneşe karşı konumunun yukarıdaki şekildeki gibi olduğu bir günle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden değil, nereden geçiyor? Kutup noktalarından geçer. Kutup noktaları. Cepte mi? Cepte. Yarım kürelerde gece gündüz eşitliği yaşanır. 12 saat gece, 12 saat gündüz. Cepte. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik düşer. Bu sevgili arkadaşlar yanlış. Çünkü güneşin dik düştüğü yer neresidir? Ekvator. O zaman cevabımız B oldu. Peki kuzey yarımkürede yaz değil, bahar başlangıcıdır. Güney yarımkürede en uzun gündüz değil, gece gündüz eşittir. Gece gündüz eşittir sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle sorumuzun cevabı B'dir. Sıradaki soru gelsin. Aşağıda verilen durumlardan hangisinin oluşumunun nedeni diğerlerinden farklıdır? Rüzgarlar kuzey yarımkürede sağa sapar. Dünyanın eksen hareketi.
Eksen hareketi. Meltem rüzgarları oluşur, yine dünyanın eksen hareketi. Paralel boyları kutuplara doğru kısalır. Bunun nedeni dünyanın küresel şekli sevgili arkadaşlar. Cevabımız C. Doğuda yerel saat daha ileri günlük hareket yani eksen hareketi. Dinamik basınç kuşaklarının oluşması eksen hareketiyle ilgilidir. Cevabımız C'dir. 9'a bakalım. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci yerde gece gündüz yıl boyunca eşittir. Bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Birinci bölgede gece gündüz yıl boyunca eşit. Neden eşit? Çünkü ekvatorda doğru. İkinci yerde yerel saat diğerlerine göre daha ileridir. Çünkü daha doğuda. Doğru. Üçüncü yerde 21 Haziran'da gündüz süresi diğerlerine göre daha kısadır. Üçüncü yerde 21 Haziran'da gündüz süresi daha uzundur. Neden diyeceksiniz? Çünkü kuzey yarımkürede ve kutba en yakın yer. 21 Haziran'da gündüz süresi diğerlerine göre en kısa olan yer dördüncü yerdir. C seçeneği yanlış. D bakalım, 21 Aralık'ta gece süresi en kısa olan yer 4'tür. Evet, çünkü gündüzü en uzun. Beşinci yerde gece gündüz süre farkı birinci yere göre daha fazladır. Evet, birinci yerde gece gündüz süre farkı yoktur. Çünkü ekvatordadır. Ekvatorda yıl boyunca gece gündüz nasıldır sevgili arkadaşlar? Eşittir. 12 saat gündüz, 12 saat gece var. Buna göre 5. yerde gece gündüz süre farkı daha fazladır. Cevabımız ne oldu sevgili gençler? Cevabımız C oldu. Evet, 10. sorumuz gece gündüz süresinin değişmesi. Sevgili arkadaşlar, dünya güneşe göre dik durmuyor, eğik duruyor. Buna ne diyoruz? Eksen eğikliği. Şurası yer ekseni olsun, burası ise ekvator düzlemi. Ekvator düzlemi, yer ekseni ile ekvator düzlemi arasındaki açı 90. Buradan geçildiği farz edilen bir düzlem var. Bu düzleme de ekliptik diyoruz. Ekliptik düzlem. Ekliptik düzlem ile ekvator arasında 23 derece 27 dakika fark var. Yer ekseni ile ekliptik düzlem arasındaki açı 66 derece 33 dakikadır. Buna eksen eğikliği diyoruz. Eksen eğikliği yıl içinde güneşin düşme açısını etkiler. Yıl içinde sıcaklığı etkiler. Muson rüzgarlarının oluşumunda etkilidir. Gece gündüz süresinin değişimini etkiler. Güneşin doğuş ve batış saatlerini etkiler sevgili arkadaşlar. Evet, gece gündüz süresinin değişmesinin nedeni eksen eğikliği. Güneşin doğuş ve batış saatlerinin değişmesi eksen eğikliği. Muson rüzgarlarının oluşmasının nedeni eksen eğikliği. Yani yıllık hareket ve eksen eğikliği birlikte bu durumların oluşmasına neden olmuştur sevgili arkadaşlar.